Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Artık yani o kadar çok soruldu. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz hastayım. O kadar çok soruldu ki 250 SR alınır mı? 250 SR alınır mı? Artık günde 4-5 kez artık cevap vermek zorunda kalıyorum bu soruya. Artık dedim ki bununla alakalı bir video çekeyim. Hatta bu videoyu burada da çekebiliriz. Çok güzel bir güneş var burada. Aynen, burada çekelim hemen. Deneyimlerimden bahsedeceğim motorla alakalı. Mesela şu hareketi hiç önermiyorum bu motorda gerçekten. Hani 250 cc motorların hiçbirinde önermiyorum hatta. Hatta şu tarafa doğru koyalım motorumuzu. Şöyle. Biraz genel bir bakış yapalım. Evet. Gösterge bu şekilde açılıyor. Kaskın vizörünü açalım. Kayıtta mıyız ona da bakalım. Evet, kayıttayız. Evet, tekrar hepinize merhaba arkadaşlar. Motor bu. Benim motorum diğer motorlardan biraz daha farklı renk olarak sadece. Onun dışında ekstra yazılımdır, şudur, budur, işte dişli değiştirmedir falan, hiç onlarla alakası yok. Böyle bu tür şeyler yapmadım yani. Bu motorda bir kaza yaptım. Sol taraftan küçük bir kaza yaptım. Şurada görünüyorsa eğer küçük bir çatlak var. Onun dışında da şurası kırık. Bir de sinyal yaptım. Dediğim gibi sinyali kaybettim. Onun yerine kendi sinyalini bulamadım. Bulamadığım için de işte konulara geliyoruz yavaş yavaş, yedek parça vesaire. Bu parçayı bulamadığım için de 650 NK sinyalini kullandım. Biraz daha farklı ama sırıtmıyor. Sonuçta orijinal parça kullanmış oldum. Onun dışında ön rüzgarlık çok soruluyor. Ön rüzgarlığı da Çin'den aldım. AliExpress'ten. Şimdi biraz da nefes nefeseyim, hastayım, o yüzden kusura bakmayın. Sürçülisan edersek, öksürürsek vesaire. Koruma demirlerini kalyoncu motordan aldım. Onun dışında farklılık olarak kısa plakalı Çin'den aldım yine AliExpress'ten. Bunları da, bu jant şeritleri de, bunlar da Formula 1 mi? MotoGP diye geçiyor aynen. MotoGP jant şeridi yazarsanız onları da internetten bulabilirsiniz. Trendyol'dan vesaire. Stickerlar da aynı şekilde. Bunu soran arkadaşlar da oluyor. Altın elbiseli adamın sticker'ı. Bunu da reklamcıdan çıkarttım. Aynı şekilde kendi ismimi de buraya reklamcıdan çıkarttım. Bu stickerları da reklamcıdan çıkarttım. Üçünü aynı yerden. Onun dışında Bir de farklı olarak teker değiştirdim tabii ki. Teker değiştirmek şart çünkü gelen CST lastikler gerçekten ceset gibi tabiri caizse. Tekerleri değiştirdiğim için de gayet memnunum. Herkese de öneririm tekerleri değiştirmesini. Onun dışında disk görülüyor mu bilmiyorum ama çok çizik diskim. Motoru ilk aldığımda inanmayacaksınız ama içinde fren balatası yoktu. Bildiğiniz yoktu. Ben fark etmedim. 2 hafta boyunca o şekilde sürdüm. İlk aldım, ilk heyecan. İşte fark edince hemen gittim. Servise gittim. Dedim bu böyle bir şey olabilir mi falan. Hani nasıl iş yapıyorsunuz vesaire. İşte beni neredeyse hani küfür ederek gönderdiler yani. O yüzden özellikle Samsun'da genel olarak zaten CF Moto'nun yetkili servisleri çok yetersiz, çok ilgisiz ve bilinçsiz ve bilgisiz. Çünkü motor yeni. Yani kaç kere açılmıştır ki bu motorun bloğu yani. Kaç usta kaç kere, 2 kere, 3 kere açmış olsunlar. Bu zamana kadar hep Yamaha, Honda, Mondial'le ilgilendikleri için normal yetersiz olmaları bu konuda. Onun dışında her neyse. Kilometreyi göstereceğim. Burada mesela servis duo yazıyor. Bilmiyorum görünüyor mu ama 5000 kilometrede servis bilgisi verir, uyarısı verir. Bunu sildirebilirsiniz şeyle. Onun silme aracı var. O da sadece Samsun'da bir yerdeymiş. Oraya da zamanım olmadı, gidemedim. Onu sildireceğim. 8500 kilometrede 8500 kilometrede neler yaşadım? Ne gibi sorunlar yaşadım? Hiçbir sorun yaşamadım. Hiçbir sorun yaşamadım. Sadece motor <coughs> çok özür diliyorum. Sadece motor yazın biraz fazla ısınıyordu. Onu da nasıl çözdüm? Motorlarda kronik diyorlar ama yani şöyle göstereyim hemen. Burada şey var, su var. Antifriz suyu. Bu gelen antifrizi döküp işte yarısına kadar ondan sonra şey ekleyebilirsiniz. Motul, hatta hepsini de dökebilirsiniz. Saf su. Saf su sudan farklı bir şey arkadaşlar. Saf su ve bir kapak küçül motul antifrizi koyarsanız o ısınma sorunu da baya baya gidiyor. Genel olarak motordan çok memnunum. Hiçbir sorun yaşamadım bu zamana kadar. Motor fiyat performans ürünü. Hatta biraz da sürüşte şey yapalım. Şöyle son bir göstereyim size motoru. Duruş olarak gerçekten kendi klasmanında en iyisi. Bence daha iyisi yok. 250 cc'de. Hiçbir zaman marş sorunu yaşamadım. Tek marşta her zaman aldı. Bir hafta, iki hafta kullanmadığım zamanlarda bile tek marşta aldı motor.
Başka neden söz etmem <sighs> lazım? Şu an tam aklıma gelmiyor ama. Genel olarak yani bunu R25 ile kıyaslamak saçma olur. Ya da MT25 ile, Yamaha ile, Honda ile. Bu motor Çin motoru. Çin malı motor. Çin'in en iyi markası diyorlar ama sonuçta Çin yani. Ben daha önce 150 NK'da kullandım. Arkadaşlarım çevremde de çok fazla 250 NK kullanan, 250 SR kullanan var. Bu motor tabii ki bir Yamaha Honda değil. O yüzden daha nazik kullanmanız gerekiyor. Devir aralıklarını falan. Güzel devirleri güzel atmanız gerekiyor. Vitesi güzel atmanız gerekiyor. Yani sürekli kesicide kullanırsanız bu motoru elinize alırsınız. Yani her motor aynı şekilde. Her motoru yüksek devirde kullanırsanız 50.000 gidecekse 30.000 gider, 20.000 gider, 100.000 gidecekse 50.000 gider. Bu her motor için, her araç için böyle ama bu motor benim deneyimlerim neticesinde, sonucunda, çevremden öğrendiğim, gördüğüm şeylerin sonucunda bir Yamaha Honda kadar kaliteli bir bloğa sahip değil. Ama tabii ki de bir Mondial değil, çok daha iyi. Mesela bunu en yakın rakibi bence Bajaj'la kıyaslayabiliriz. Ben Bajaj'ın da görünüşünü sevmesem de Bajaj'ın daha mesela kaliteli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Bajaj'ın çok daha eski bir geçmişi var. Ama tabii ki tercih etmiyorum. Çünkü görünüşü benim için önemli. Ben video çekiyorum. Görsel sunum. Yani bunlar benim için önemli. O yüzden ben bu motoru tercih ettim. Param noktasında tabii ki yani ben de Yamaha almak isterdim. R6, R7, en kötü bir R25 almak isterdim ama bu motor bu nasip oldu. O zaman o kadar paramız vardı. Daha öncesinde de R25, MT25 kullandım bu arada. Motoru genel olarak şöyle toparlamak gerekirse konuyu, motoru öneririm. Çünkü motor 250 cc bandında en ucuz motor. Hani daha ucuzu yok. Hatta Yuki Taro diye bir Yuki var marka. Taro diye bir 250'lik makine çıkarmış. Yani o bile bundan daha pahalı ve yani Yuki'nin kalitesini zaten söylememe gerek yok. Yani o da normal dandik bir marka. En azından cfmoto bence ülkemize yavaş yavaş yatırım yapmaya da başladı. 450 SR'ları getirdi. Bir sürüş testi yapılmış sanırım pistte, izledim. 450 SR hakkındaki yorumum da eğer aynı kalite ise, gerçekten bir şey değiştirilmemişse ben bulaşılmaması gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok yakışıklı makineler. Ama bunu alayım da ömür boyu bineyim diyorsanız sadece işte yani 5000 6000 deviri geçmeyeceksin. İşte teker yapmayacaksın. Ani hızlanmalar, gazlamalar yapmayacaksın. O zaman sürersin bak. O zaman harbiden hiçbir sorun yaşamazsın. Bu aynı şekilde Mondial'de de böyle. Yani açıkçası çok abartmaya gerek yok. Orta klas bir motor kalite olarak baktırıyor. Yani motordan anlamayanlar özellikle yanımda yani <laughs> BMW 1000 RR da olsa, S1000 RR da olsa ona bir bakıyorsa buna iki bakıyor ya da ona iki bakıyorsa buna bir bakıyor. Baktırıyor yani, motor çok farklı. Tasarım itibariyle bir de ben motoru bayağı renkleştirdim. Bayağı böyle renkli duruyor. Çok hoşuna gidiyor insanların.
Tekrar toparlayacağım. Bu son olacak. Motor servis ağı servis yönünden gerçekten çok yetersiz. Özellikle Samsun'da, Karadeniz bölgesinde yok, ustası yok. Servislerin umurunda değil. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşadığın zaman yani lay lay lom falan yapıyorlar yani. Parça sıkıntısına gelelim. Yani parça sıkıntısı yok değil. Parça kodunu buluyorsun, işte servisine gidiyorsun, bana bunu sipariş verin diyorsun. En son işte sinyalde yaşadım. Sinyali değiştirmek istedim. Diyor ki bunun fabrikada bile bu parça yok diyor. İnternetten bakıyorum 800 lira mı 690 lira mı ne? Küçücük bir sinyal yani. Yani sinyali bile kara borsaya düşmüş çünkü yok. Kalyoncu motorda benim hatırladığım bazı parçaları gerçek fiyatına satılıyor yani. Abartı fiyatlar değiller. 2000-3000 liraya büyük parçalar satılıyor. Ben kaza yaptığımda şu ön iki parça beyaz renkliydi normalde. O bunların beyazını bulamadım. Bu ara bir model renk olarak çok fazla yok bundan. Mecbur siyah taktım. Yani orijinalliği bozuldu ama yine güzel oldu yani. Çok sıkıntı yaşamadım ama yani demek istediğim, bu motorla kaza yaparsanız toplama oluyor biraz. Tabii orijinal parça kullanıyorsunuz yine ama içinize sinmeyebilir. O yüzden şöyle bir 120-130 bin liranız varsa ben temiz bir R25 MT25'i tercih ederdim sizin yerinizde olsam. Ama temiz yani. Motordan anlayan birine göstereceksiniz. Yoksa hani güvenmiyorsanız ikinci ele de bu motor da alınabilir. 91 bin liraydı sanırım en son fiyatı. 91 bin liraya alınabilecek güzel bir motor. Hak ediyor mu hakkını, parasını? Asla hayır tabii ki. Yani ülkemizde ne zaten parasını hak ediyor ki? O yüzden. Yoksa güzel motor. Fiyat performans ürünü. Ve dediğim gibi artık cfmoto Türkiye'ye yatırım yapmaya başladı. Eksikleri dediğim gibi parça bulamıyorsun. Hemen bulamıyorsun. Bulsan farklı parça oluyor. Birkaç arkadaşı görmüştüm videolarda, işte yok parçalar bulunuyor, siz kodları vermiyorsunuz falan filan demişler ama yok abi, öyle bir şey yok. Gerçekten parça sıkıntısı var bu motorda ama ilerleyen dönemde bunun atlatılacağını, bu sorunun çözüleceğine eminim. Çünkü artık gerçekten büyük bir ilgi var motora. Yani bunun üreticisi de cfmoto da eşek değilse artık yavaş yavaş yedek parça sorununu da çözer. Bu motoru alan adam için plan şu olmalı. Bu motoru alırsın, motorla gezersin, tozarsın, motor sürmeyi öğrenirsin ki ilk motor olarak da tercih edilebilecek motor. O kadar yüksek hızlara çıkmıyor. Hızlanması da o kadar fazla değil ama tabii 18 yaşındaysanız, daha hiç önce motor binmemişseniz daha önce, yani ben tavsiye etmem, o kadar da değil. Ama kendine güvenin varsa, bisikleti iyi sürüyorsan, daha önce scooter sürmüşsen, <coughs> çok özür dilerim.
Bu motoru tercih edebilirsin ilk motorun olarak. Daha sonra da biraz kilometre, biraz yol, biraz trafik gördükten sonra, yaptıktan sonra da Yamaha'ya, Honda'ya geçebilirsin. Daha sonrasında belki cfmoto 450 SR'e getirir, kullanırız, bakarız. Gerçekten güzel bir şey yapmışlardır, model yapmışlardır. Üstüne bir şey katmışlardır. O zaman ben size derim ki evet arkadaşlar 450 SR'da alınabilir ama şu an ben güvenmiyorum CF Moto'ya. Bu motorda şu an 8500 kilometrede. 8500 kilometrede ben bunu en fazla 20.000'e kadar kullanmayı düşünüyorum. Çünkü ondan sonrası muamma, ne olacağı belli değil. Yani kapalı kutu sonuçta bunun içi. Yeni bir motor. En fazla 3-5 senelik bir mazisi var. 3 ya da 4'tür Türkiye gelişinden itibaren. Yani çok yüksek kilometreler gören motorlar değiller hala. Yani o yüzden ben pek güvenmiyorum. Belki ileride tekrar alırım. 450 SR'e geçerim ama öncelikle ben denemek istemiyorum yani. Motor bir sorun yaşatır, sıkıntı yaşatır. Ondan sonra onun cefasını çekemem, özellikle Samsun gibi bir yerde. İstanbul olsaydı işte Oktay Motor vesaire var. Onlar daha ilgili, daha bilgili bu konularda. Evet arkadaşlar, motor bu şekildeydi. Dediğim gibi bunu diğer motorlarla kıyaslamaya gerek yok. Bu kendi klasmanında farklı bir noktada. Yani fiyat performans ürünü, ben bu motoru öneriyorum. İlk dediğim gibi yani Yamaha'ya, Honda'ya kıyaslamayarak tabii ki de bu. Yani yoksa paranız varsa tabii ki de Honda mesela 125 CV alabilirsiniz. O hafif böyle naked tarzı bir motor var ya, kafe ne deniyordu ona ya? Kafe bilmem ne işte, her neyse. O tür bir 125'likle başlayabilirsiniz. Eski modeller var. Yamaha YZF 125 var. Onlar çok mükemmel görünüşlü motorlar. Ama çok eskiler. Yani düşük kilometre bulunursa onlar da olabilir. Honda 125, Honda CBR 125 de tavsiye ederim. Motor bloğu iyidir. 250'de herhalde bir sorun vardı bayağı. Crank kırıyordu. 125'in iyi olduğunu hatırlıyorum aynen. Onun da düşük kilometresini bulursanız alabilirsiniz. Evet, videoyu bu şekilde kapatalım. Zaten hem <coughs> oruç hem <coughs> hastalık. İşten de zaten yarım yarım gün çalışıp çıktım hasta olduğum için. Buradan da hastaneye gidip şöyle güzel bir serum yiyip eve gidip dinlenmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bu çok sorulmuştu artık. Hasta olsam bile dedim ki bunu çekeceğim arkadaşlar. <laughs> Böyle bir video oldu bu da. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrar. Allah'a emanet. Hadi teker. Kaç kaç. Dikkat dikkat. İnsanlar var.
Motorun gerçekten akışı güzel. Yani hani kontrolleri gerçekten rahat. Bu konuda güzel ya. Hani bu kadar da gömmeyelim yani.